Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli Berat Televizyonu izleyicileri, bir İslam Düşüncesi programında daha beraberiz. Geçenki programımızda takva konusunu işlemiştik. Takva konusuna devam ediyoruz. Takva müminlerin özelliklerinden bahsetmiştik. Kur'an-ı Kerim'de takva müminin özellikleri baştan sona kadar işlenmiştir. Ayetlerin içerisinde serpiştirilmiştir bunlar. Başta imandan bahsetmiştik. Bakara suresinin hemen başında takva müminlerin birinci özelliği imandır. Gaybe iman kısaca bahsetmiştik. İkincisi ve yukimûnes salâh. Takva müminin ikinci özelliği namazdır. Namaz. Takva bir mümin, müttaki bir mümin namazını kılar. Namazını kılması şarttır. Namaz imandan sonra İslam'ın en büyük farzıdır. En büyük emridir. Namaz konusunda özellikle önümüzdeki programlarda müstakil dersler yapacağız. Bugün sadece madde madde zikrederken kısaca açıklayıp geçeceğiz. Müttaki müminlerin, takva sahibi olan müminlerin ikinci özelliği namazlarını kılmalarıdır. Müttaki müminler namazlarını kılarlar. Evet, namaz hiçbir yerde müminin üzerinden düşmez. Savaşta da düşmez. Sadece bayılırsa, baygın olduğu zaman da düşebilir. Evet, savaşta düşmez. Korku anında düşmez. Ve in khiftum fericalen ev rukbanen. Korku anında bir insan seccadesini serip namazını kılamıyorsa yürüyerek namazını kılar. Yolda yürür, o esnada ima ile yine namazını kılar. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor. Hiçbir yerde müminin üzerinden namaz düşmez.
Savaşta düşmez. Daha değişik yerlerde düşmez. Bu şunu gösteriyor. Namaz bir insan aklı başında olduğu sürece, bedeni hareket ettiği sürece mutlaka ve mutlaka namaz kılması lazım. Mutlaka namaz kılması lazım. Evet. Takva müminin, müttaki müminin ikinci özelliği namazdır. Üçüncüsü infak ve zekat. Zekat, infak daha geniş bir anlam. Farz olan zekatı vermek, vacibi vermek, efendim diğer nafile olan sadakaları vermek. İnfak ve mimma razaknahum yunfikun. Müttaki bir mümin, mümin mutlaka zekatını vermeli. Mutlaka onun dışında da infakta bulunmalı. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayette اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Müttaki müminler, takva sahibi müminler bollukta da infak ederler, darlıkta da infak ederler. İkisinde de infak ederler. Evet, zekat mutlaka ve mutlaka müttaki bir mümin zekatını vermeli. Takva sahibi müminin bir başka özelliği ahdevefa, sözünde durmak. Sözünde durmak. Vel mufune bi ahdihim izâ ahedu. Bir söz verdikleri zamanda müttaki müminler mutlaka sözlerinde dururlar. Allah'a verdikleri sözde dururlar. İnsanlara verdikleri sözde dururlar. İnsan ruhlar aleminde Cenab-ı Hakk'a bir söz verdi. Cenab-ı Hak insanlara elestü bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye bir sual sordu. Onlar da bela, evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Ruhlar aleminde bu sözü verdiler. Ama dünyaya geldikten sonra o verdikleri sözde durdular mı? Bütün insanlık ruhlar aleminde Allah'a bu sözü vermiştir. Evet. Dünyaya geldikten sonra bu sözünde duranlar var, durmayanlar var. Başta bu. İşte takva sahibi bir mümin evvela bu sözünde durur. İki, insanlara bir söz verdiği zaman da insanlara verdiği sözde durur. Söz önemli bir şeydir. Peygamber Efendimiz Buhari'de Zikredilen bir hadisi şerifte beyan ediliyor. Ee, İsrailoğullarından bir müminden bahsediyor. Sözünde durmayla ilgili. Bir mümin başka bir müminden borç para istemiş. Uzun bir hadisi şerif. Borç para istemiş. O da kefilin var mı demiş. Karşıdaki mümin kefilim Allah demiş. Kefil olarak Allah yetmez mi? Birbirlerine inanıyorlar, tanıyorlar birbirlerini. Evet demiş, yeter. Peki şahidin var mı parayı verecek olan? Sormuş, şahidin var mı? Var demiş. Allah, Allah şahit olarak yetmez mi? Daha sonra o günün parasıyla bin altın vermiş, borç para vermiş. Deniz aşırı bir ülkeye gidip bir ay sonra dönüp gelecekmiş. Gitmiş ve sözleşmişler. Demişler ki biz deniz kenarında şu gün buluşacağız. Ben söz verdiğim günde parayı vereceğim. Evet. Alacaklı olan deniz kenarına gitmiş. Fakat o gün denizde fırtına varmış. Demiş ki arkadaşım mutlaka bugün bana bunu getirirdi ama deniz var. Hava şartları müsait değil, onun için gelemedim. Karşı taraftaki de akşama kadar beklemiş. Belki bir gemi bulurum, giderim arkadaşıma borcumu veririm diye. Ama bulamamış. Sonunda şu imana bak, inanca bak. Resulullah anlatıyor bunu. Bahsettiğim gibi Buhari'de geçiyor. Bu öyle lalet dayın bir hikaye değil. Buhari'de geçen bir hadis-i şeriftir. Bir kütük almış, parayı kütüğün içerisine koymuş, oymuş kütüğü. İçerisine kısaca bir mektup da yazmış. Sonra üstünü sakızla, çam sakızıyla kapatmış ve denize atmış. Karşıdaki denizin karşısında bulunan, Allah-u Alem büyük ihtimalle Kızıldeniz olabilir bu. Akşam eve boş dönmeyeyim demiş. Şu denizden bir tane kütük alıp evime gideyim demiş. Ve gelen, ilk gelen kütüğü almış, omuzuna vurmuş, evine gitmiş. Akşam kütüğü yarmış, yarınca içinden mektup ve paralar dökülmüş. Mektupta diyor ki, kardeşim ben sana söz verdim, bugün bu parayı getireceğim.
Ama benden kaynaklanmayan bazı sebeplerle bugün gelemedim. Benim inandığım Allah, o fırtınayı da gönderen Allah bu parayı mutlaka sana ulaştırır diyor. Ulaştırır. Evet, gerçekten Allah onun o düzgün niyeti, imanı, ihlası sayesinde para ona ulaşmıştı. Şimdi kıymetli kardeşlerim, neden bahsediyorduk? Takva müminin özelliklerinden. Takva mümin sözünde durur. Bu şekli bir takva değil. Takva budur işte. Sözünde mutlaka durması lazım. Allah'a verdiği sözde, insanlara verdiği sözde durması lazım. Takva müminin bir başka özelliği öfkeye sahip olmak. Öfkesine. Kazıminel gayz. Öfkeye sahip. Takva müminler öfkelerini yutarlar. Böyle bir yudum gibi öfkelerini yutarlar. Kazıminel gayz. Kazım adı verilir değil mi? Bizde Kazım çok vardır. Kazım öfkesini yutan adam demektir. Evet evet. Öfkesini yutan adam demektir. Kur'an'dan alınmıştır. İsmin, isimlerinin Kazım, isimleri Kazım olanlar cisimleri de Kazım olması lazım. Ama bizim ismimiz Kazım değil, bizim kendimizin Kazım olması lazım. Biz kendimiz Kazım olmamız lazım. Öfkelerimizi yutmamız lazım. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde مَا مِنْ cür'atin a'zamu ecran indallahi min cür'ati gayzın kazamaha abdun ibtigâe veçillah. Allah katında Allah katında Allah rızası için öfkesini yutan bir adamın yudumundan daha faziletli bir yudum yoktur. En kıymetli yudum, en büyük yudum, en aftal yudum Allah rızası için öfkeyi yutmaktır. Evet. Takva müminin bir özelliği de öfkeyi yutmaktır. Öfkeyi yutmak. Kısa kısa bunlara temas edelim. Takva müminin bir başka özelliği affedici olmak.
Vel afine anin nas. İnsanları affetmek. Evet. İnsanları günah-ı kebair değil, küçük hatalarından dolayı insanları affetmek. Onları mutlaka muahaze etmemek, sorgulamamak, cezalandırmamak, affetmek insanlara. Ufak hatalarından dolayı insanları affetmek takva müminin özelliğindendir. Takva müminin bir başka özelliği hata ve günahlardan hemen tevbe etmek. Hemen. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Onlar bir günah işledikleri zaman, kendilerine zulmettikleri zaman, kendilerine nasıl zulmederler? Günah işleyen insan evvela kendine zulmeder. Zulüm üç kısımdır. Bir insan kendine zulmeder, başka bir insana zulmeder, bir de Allah'a zulmeder. Evet, Allah'a nasıl zulmeder diyeceksiniz. Efendim şöyle zulmeder. Başka bir insana zulümden başlayalım. Bir başka insana zulmetmek zulmün birinci adımı. Zulüm üç kısımdır. Bir başka insanın malını yer, eziyet eder, işkence eder, efendim döver, başka şey yapar, hakkını yer. Bu insana zulümdür. Başka bir insana zulüm. İkincisi, ikincisi Allah'a zulüm. Nasıl Allah'a zulüm? Allah'ın koyduğu ilkeleri çiğneyen, onun emirlerine, onun yasaklarına uymayan insan Allah'a zulmetmiş demektir. Evet. Neden? Çünkü Allah'ın emrini dinlemiyor. Üçüncüsü kendine zulmetmek. O nasıl olur? Başka bir insana zulmeden de Allah'ın emirlerini ve yasaklarını dinlemeyerek Allah'a zulmeden de sonunda kendine zulmetmiş oluyor. Yani onun zararı, ziyanı kendine. Allah'a zarar veremez o insan. En sonunda kendine zulmetmiş oluyor. Burada da evzalemu enfisehum, kendilerine zulmettiler. Yani ya bir başka insanın hakkına tecavüz ederek veya Allah'ın emirlerini veya yasaklarını çiğneyerek kendilerine zulmettiler. Bunlar Zekerullâhe, Allah'ı hatırlarlar. Allah akıllarına gelince, hatırlarına gelince eyvah! Allah bunu haram kılmıştı. Ne yaptım ben? Ne ettim? Nasıl oldu bir insanın hakkına tecavüz ettim, zulmettim? Nasıl olur Allah'ın emirlerini çiğnedim diye hatırlar hatırlamaz festağferû lidunubihim. Hemen günahlarına tevbe ederler. Derhal tevbe ederler. Geciktirmeden. Ya dur bakalım canım ya. İleride bakarız, ederiz. Hele şöyle bir hak yiyerek, hukuk yiyerek efendim kasamızı, kesemizi bir dolduralım. İleride bakarız, hayır yaparız, ondan sonra günahlarımızı affettiririz. Değil. Değil. Kul hakkıyla hayır olmaz. Haramla hayır olmaz. Kul hakkıyla savap olmaz. Hatırlar hatırlamaz derhal bunlardan vazgeçer. Takva sahibi bir mümin. Bir başka özelliği günahta ısrar etmez. Takva sahibi bir mümin günahta ısrar etmez. Yukarıdaki hatayı yapar yapmaz hemen tevbe eder. Buradaki madde وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Bile bile işledikleri günahlarda ısrar etmezler. Israr etmezler. O haramda ısrar etmezler, hatada ısrar etmezler. Günahta ısrar etmez takva sahibi müminler. Bir başka özelliği gece ibadet ederler. Takva sahibi müminler gece ibadet ederler. Bazı kardeşlerimiz diyecek ki nerede hocam? Biz gündüz namazlarını zor kılıyoruz. Gece ibadet ederler. Evet, takva sahibi müminler kânû galîlen minel leyli mâ yehceûn. Gece pek az uyurlar buyuruyor Allah. Gece pek az uyurlar onlar. Gece namazına kalkarlar. Teheccüd namazına kalkarlar. Gece ibadet ederler. Ve bil eshâri hum yestağfirûn. Seherlerde istiğfar ederler, tevbe ederler. Seher vakitlerinde. Bahsetmiştim. Bu ayet-i celiller Kur'an-ı Kerim'in içine serpiştirilmiş durumda. Evet. Kur'an takva ile ilgili olan ayetler ve diğer ayetlerde tamamen bahsetmiştim. Bir yumak gibi Kur'an-ı Kerim iç içe konuları işliyor. Bunları Kur'an-ı Kerim'in içerisinden takva e, ile ilgili olan ayetleri sizin için seçtik ve bunu sizlere beyan ediyoruz. Bir başka takva sahiplerinin bir başka özelliği, takva sahipleri fesat için değil, Sulh için çalışırlar. İnsanları karıştırmak, bozmak, aralarını açmak için değil, insanları barıştırmak için çalışırlar. Toplumu bozmak için değil, ıslah etmek için çalışırlar. Evet, onlar ıslah ederler. Ama müfsitler bozarlar, fakat biz bozmuyoruz, biz muslihiz derler. Kur'an-ı Kerim'de bu, bu da geçiyor. Takva sahibi müminler, onlar, onlar ıslah ederler, ifsad etmezler, barıştırırlar. Evet, konuşarak, konuşturarak müminlerin meselelerini hallederler. Takva sahiplerinin bir başka özelliği sabırdır. Sabırlıdır takva sahipleri. Ama sabır her şeye boyun eğmek değil. Sabır kelimesi de maalesef yanlış anlaşılmıştır. Sabır göğüs germek demektir, dayanmak demektir. Bir şeye göğüs germek. Evet, sabır gerekeni gerektiği zaman yapmak demektir. Ama eğer acıya göğüs germek gerekiyorsa acıya göğüs germek. Bir başka şeye zulme göğüs germek demek diyorsa göğüs germek, göğsünü siper etmek demektir. Sabır, sabır. İnnemâ yuvaffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Fasbir innel âkibete lil muttaqin. Sabret. Cenab-ı Hak buyuruyor. Akıbet, iyi sonuç, hayırlı sonuç, güzel sonuç müttakiler içindir. Evet, sabredenler için hesapsız ecir vardır buyuruyor Allah. Hesapsız ecir. Sabırla ilgili ashab-ı kiramdan kısa bir örnek vereceğim ben sizlere. Abdullah bin Zübeyir ve annesi Hazreti Esma ile ilgili. Hazreti Esma, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Hazretlerinin büyük kızı, Hazreti Ayşe validemizin ablası. Abdullah bin Zübeyir de onun oğlu. Abdullah bin Zübeyir, Müslümanlar Medine-i Münevvere'ye hicret edince Yahudiler bir dedikodu çıkarmışlardı. Müslümanların burada erkek çocuğu olmaz diye. Medine'de ilk doğan erkek çocuğudur Abdullah bin Zübeyir. Onun için Müslümanlar çok sevinmişlerdi. Abdullah bin Zübeyir'in sabırla ilgili olan örneğini vermeden önce kısa bir bilgi vereyim.
Hazreti Ayşe validemiz Abdullah bin Zübeyir'in teyzesidir. Bir gün Hazreti Ayşe validemizin üzgün olduğunu görmüş Resul-i Ekrem Efendimiz. Sormuş, neden böyle üzgünsün? Ya Ayşe, seni üzen şey nedir? Hazreti Ayşe validemiz, ya Resulallah, bugün Medineli hanımlarla konuştuk. Onlar birbirlerine künyeleriyle hitap ediyorlardı. Birbirlerine künyeleriyle hitap ediyorlardı. Benim erkek evladım yoksun, yoktu ki künyem olsun. Künye erkek evladın adıyla verilen bir isim. Mesela Ümmi Abdullah gibi, Abdullah'ın annesi. Ebu Ömer gibi, Ömer'in babası. Ebu Abdullah, Abdullah'ın babası gibi. O, o gün Araplarda böyle bir adet vardı. Adet. Ama önemli bir adetti o gün. Ve Hazreti Ayşe validemizin yanında kadınlar birbirlerine künyeleriyle böyle hitap etmişler. O da üzülmüş. Resulullah Efendimiz Hazreti Ayşe validemizi böyle görünce demiş ki, ya Ayşe, senin de oğlun var ya. Hazreti Ayşe validemiz durmuş. Abdullah senin oğlun ya. Abdullah yeğenim. Bundan sonra senin künyen Ümmü Abdullah'tır. Abdullah'ın annesi. Ümmü Abdullah'tır. Ve ondan sonra Hazreti Ayşe validemize Ümmü Abdullah denmiştir. Hazreti Ayşe validemiz de bunu çok sevmiş, çok hoşlanmış. Hazreti <clears throat> Ayşe validemizin irtihalinden de sonra bu olay cereyan etmiştir. Abdullah bin Zübeyir Mekke'deydi. Orada Yezid'e baş kaldırmıştı. Ama Yezid'den sonra onun üzerine Haccac'ı göndermişlerdi. Haccac Mekke'yi, Kabe'yi taşa tuttu ve Abdullah bin Zübeyir'i Mescid-i Haram'ın içerisinde şehit etti. Bu haber annesi Hazreti Esma'ya gidince Hazreti Esma, Ya Rabbi ben bu büyük acıya nasıl sabredeceğim?
Dedi önce. Ama o Resulullah'ın dizinin dibinde yetişen Resulullah'ın ilk öğrencilerinden olan Hazreti Esma, Hazreti Ebu Bekir'in kızı sonra döndü dedi ki ama bir şartla ben sabredebilirim. Bunun mükafatını Allah ver, verecek. Cenab-ı Hak bununla benim günahlarımı affedecek. Cenab-ı Hak benim bununla benim derecemi yükseltecek diye inanırsam bu şekilde bu acıya göğüs gererim. Buna tahammül ederim, ancak bu şartla sabredebilirim. Evet, programımızı burada noktalıyoruz. Gelecek sohbetimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun efendim.